2021 bize sağlık, mutluluk getirsin.
Yeni yıldan sağlık, mutluluk ve koronanın geçmesini istiyorum. Mutlu yıllar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Bay bay.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hoş geldin 2021.
Herkese sağlıklı ve mutlu yıllar.
2021 yılının sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle.
Yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Korona bitsin, okuluma kavuşayım. Yeni yıl mutluluk, huzur, sağlık getirsin. Herkese mutlu yıllar.
2021'e hoş geldin. Bu yılki dileklerimden biri bu Covid-19 süreci sona ermesi. Tek dileğim bu yılki. Yılbaşınızı kutlarım.
Yeni yılda hepinize sağlık ve mutluluk dilerim.
2020 yılı birazcık kötü geçti ama biz yine de mutluyuz ve 2021 yılından umutluyuz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Sevdiklerimize sarılabileceğimiz nice mutlu yıllar diliyorum. Hepinize.
Yeni yılda umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılda hepinize sağlık ve mutluluklar dilerim.
Yeni yılda hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum.
Arkadaşlar, bu videoyu annemden, ay özür dilerim, öğretmenimden gizli çekiyorum. Yani bunu şu an hiç kimse bilmiyor. Hepinize mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Mutlu yıllar. En önemli şey. Tüm sınıf arkadaşlarımı çok seviyorum.
Hepinize mutlu, sağlık ve dans dolu bir yıl diliyorum. Dansınız eksik olmasın.
Ho ho ho! Herkese mutlu seneler. Mutlu yıllar.